Maalesef Türkiye'miz haftalardır çok vahim iddialarla, suçlamalarla ve skandallarla sallanıyor. Her biri bir Susurluk kazasına bedel konular sadece ülkemizin değil, tüm dünya kamuoyunun gündemini de meşgul ediyor. Ama ne yazık ki bu yaşananlar karşısında iktidar hiçbir sorun yokmuş gibi davranmaya ve görmedik, duymadık, bilmiyoruz demeye devam ediyor. Soruyorum, sizce Türkiye'de iktidar, mafya ve illegal işler denkleminde iç içe geçmiş bu iddialar mı daha vahim? Yoksa bu iddialar karşısında kılını bile kıpırtacak bir tane yetkilinin olmaması mı? Yoksa daha da vahimi Sayın Erdoğan'ın günlerce sessiz kaldıktan sonra partisinin toplantısında yaptığı ve milletimizi sükutu hayale uğratan, hepimizi daha da endişelendiren, kaygıya sevk eden açıklamaları mı?